İnsanlar, bütün insanlara sesleniyor Yüce Rabbimiz. Sadece müminler değil, sadece belli bir kesim değil, bütün insanlara sesleniyor. Muhakkak ki biz sizi bir erkekle bir dişiden yarattık. Ve sizi millet millet, kabile kabile yaptık ki tanışıp kaynaşasınız. Allah katında en şerefliniz, bakın şerefliniz değil, en şerefliniz, en üstününüz, ondan en çok korkanınızdır. Allah katında en yüksek mertebe nedir? Ondan en çok korkan. Efendim. Ne demek ondan en çok korkan? Tir tir titreyen mi? Değil. Allah'ın emirlerinden en çok sakınan, emirlerine en çok dikkat eden, yasakladığı şeylerden en çok korunan, efendim ve bu manada helal haram dengesini koruyandır. Kendilerine apaçık deliller geldikten sonra parçalanıp ayrılığa düşenler gibi olmayın. İşte onlar için büyük bir azap vardır. Bakın iki ayet-i kerime de çok çok değerli. Sizi bir erkek ve bir dişiden yarattık diyor ve sizi millet millet, kabile kabile yaptık ki, yani bu millet millet olarak ayrılması kesinlikle Yüce Rabbimizin takdiri. Kabile kabile olmamız Yüce Rabbimizin takdiri. Peki neden yaptı? Biz kavga edelim diye değil. Biz insanlar savaş yapalım diye değil. Biz tanışalım, kaynaşalım diye. Hepimiz düşünün. Hepimiz Türk olsaydık, hepimiz Çin olsaydık. Misal, misal diyorum yani, yanlış anlaşılmasın. Hepimiz bir ırka mensup olsaydık. Herkes aynı ırktan. Tanışma şansı değil mi? Şanstan ziyade merak etmez yani bir insan. Ama farklı kavimler ne kadar merak ediliyor değil mi? Yani onların özelliğine, kültürüne, yaşantısına efendim. Bu manada kabile kabile, millet millet ayrılmamızın sebebi ayrışmak amacıyla değil, tanışıp kaynaşmak, sevgiyi daha çok arttırmak içindir. Kendilerine apaçık deliller geldikten sonra da diyor, parçalanıp ayrılığa düşenler gibi olmayın. Böyle olursanız, parçalanırsanız işte onlar için büyük bir azap vardır diyerek Yüce Rabbimiz bizi uyarmış oluyor. Müminler ancak birbirinin kardeşidir buyuruyor. Bakın. Ancak kardeşidir. Başka bir şey olamaz. Düşmanı olamaz. Efendim mümin müminin hasmı olamaz. Dolayısıyla öyleyse kardeşlerinizin arasını ıslah edin. Düzeltin. Bu da bir emirdir. İki insanı barıştırmak da bir emirdir değerli kardeşlerim.